Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün şile yapacağım. Bu yöresel yemeğimizdir. Bu bir ottur. Salamura yapmışım bunu. Suya koydum. Patatesimiz de hazır. Eğer bu ot her zaman bulunmuyor. Eğer bu olmasa da pırasa da olabilir, yeşil soğan da olabilir içinde. Çok güzel oluyor. Bir bardak da ince bulgurum var. Ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İnce bulgurum biraz pişsin. O tarafta pişsin. Ben bu tarafta da sosunu yapacağım. Yağımı ekledim. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yemek bol soğanlı güzeldir. Soğanım da pişsin burada. Şimdi otu ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Patatesi de ekliyorum. Pişmeye bırakıyorum. Soğan pişti. Biraz biber salçası ekleyelim. Domates salçası ekleyelim. Toz biber ekleyelim. Toz biber ekleyelim. Karabiber ekleyelim. Yeterlidir. Yemek ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu 5-6 dakika daha kaynasın. Yemeğimiz de pişti. Çok güzel oldu. Bir servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yanında menemen de yaptım. Salata da yaptım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.